Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. B T C'de şu an için canlı canlı bir formasyon olmuş durumda. Saate bakalım, anlık analizini yapıyorum. on yedi sıfır altı. Fibonacci'mizi çekelim. Şu şekilde. Bakın birinci hedef şu siyah çizgi. Yalnız şöyle söyleyeyim. Ben günlük maliyet takip stratejimde de anlattığım üzere gün içerisinde alım satım yaparken şuradan değil de son oluşan tepeden çekmeyi daha doğru buluyorum. Bu bir püf noktadır. Benim birinci hedefim şurası. Gün içerisinde kaldıraçlı işlemlerde ben bu şekilde işlem açıyorum. Adım adım hedefimize gidiyoruz. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Saat Google sekmesinden tekrar yenileyelim. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir on yedi sıfır yedi. Canlı bir şekilde analizini yapıyorum. Bakın iki yüz otuz altı seviyesinde nasıl bir tepki aldı. Buradan sonra birinci hedef şu kırk sekiz bin dokuz yüz doksan dört seviyesi. otuz dakikalık periyotta da bir formasyon oluşmuş durumda. Bunun kaydını da aldım. Şurada bir formasyon. Algoritmanın açılmasını bekliyorum. Birkaç saniye sürebilir. Canlı analiz olduğunu tekrar Google'dan şu sekmeden gösterebilirim size. Bakın formasyonumuz açıldı. Hedef noktamız şu şekilde. Çok da güçlü, güzel bir formasyon. Birinci hedef de şurası. otuz dakikalık grafik bu. beş saatte sürebilir. Bir günde sürebilir hedefine gelmesi. Bunu kapatalım. Bunun kaydını ayrı bir şekilde çekiyorum zaten. Şu an bizim yaptığımız canlı analiz bir dakikalık grafikte yapmış olduğumuz analiz. Şu an bakın analiz hedefine nasıl adım adım gidiyor. Biz gün içerisinde profesyonel alım satım yapmanın yolunu bu şekilde belirledik. İletişim için bana şu numaradan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk bir dört yüz altmış dokuz otuz beş on. Eğitim için bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Bildiklerimi sıfırdan profesyonel bir derecede sizlere aktaracağım bir eğitim olacak ve öğrenme garantili bir eğitim olacak. Şu an B T C'de anlık grafiği açtım. Analizini yaptım. Hedef noktam burası. Saatte şu şekilde on yedi sıfır dokuz.
Hedef noktamızı bekliyoruz. Birkaç dakikada sürebilir. Videoyu isterseniz ileride sarabilirsiniz. Yalnız dakikalık grafik olduğu için ben videoyu durdurmadım. Video uzun sürmesin diye. iki yüz otuz altıdan ufak bir tepki alırsa demek ki birkaç dakika uzay-, uzayabilir formasyon. Onun için videoyu durdurabilirim. Bilginiz olsun. Bu seviyelerde oyalanması bizim için onay niteliğindedir. Çünkü bir sonraki hedefi görecek. Arkadaşlar saati bir daha sekmeyi yeniliyorum. on yedi on. Formasyon bu şekilde. Ben videoyu durduruyorum. Sizin için bir saniye geçmiş olacak ama formasyon hedefine gelmiş olacak. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar videoyu durdurdum ama hemen bir atağa geçti. Ben de videoyu devam ettirmeye kararı aldım. Yani bir saniye bile geçmedi. Videoyu durdurmamla başlatmam. Bakın hala aynı zaman dilimindeyiz. Hedefe nokta nokta ilerliyoruz. Analiz dediğiniz bu şekilde yapılır. Hedef bu şekilde belirlenir. Herkese sıfırdan ileri derecede bu işi profesyonel düzeyde gün içerisi işlem açabilecek kabiliyette dahi öğreteceğime iddia ediyorum. Yeni mum çubuğumuz da oluştu. Evet, hedefimize nokta nokta ilerliyor. Bir atakla değmesi çok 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 normal olur. Bakın dediğim gibi hedefe geldi. Buradan ufak bir geri çekilme yapar mı? Kar satışları gelir mi? Ben burada kar satışı yaptım. Daha da giderse bizim için sorun değil. <clears throat> Bakın tam bu yerden an-, anlık kar satışı geldi. Pump yapıp kar satışı geldi. Birkaç dolar yukarıdan. Canlı canlı analiz bu şekilde yapılır. Söyleyeceklerim bu kadar. Analizlerimi bu şekilde yapıyorum. Bakın otuz dakikalık grafikte de bir formasyon var. Onun hedefini de takip ediyorum. Kaydını ayrı bir şekilde çekiyorum. Bakın nasıl kar satışı geldi bir dakikalık grafikte. Tarih, saat burada kayıtlı on yedi on iki. Analizimi bu şekilde yaptım. Bakın aldığım yer, sattığım yer, ardından gelen düşüş. Bu kadar basit. Size de bu işi bu şekilde öğreteceğimi iddia ediyorum. Şu numaradan bana ulaşın. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.